Ben geçen buraya geldim abla. Elbiselerim hani ütülenmesi lazımdı. Rica ettim. Hani şimdi herkes İrem'i nasıl biliyor? Çok havalı. Hani kimseyle işi olmaz. Gerçekten İrem öyle bir insan değil abla.
Bu arada mikrofonlar hazırlasınlar.
Evet.
Evet.
İrem öyle bir insan değil. Gel dedi. Rica ettim. Gömleğimi ütüledi, pantolonumu ütüledi. Allah razı olsun dedim yani.
Aferin
Ütüledi
Yani hani
kızıma.
pantolonunu İrem.
evet
Aferin kızıma.
Evet.
ütüledi ve buna zaten arkadaşlar inanmadı. Müjdat abi olsun, ondan sonra Emre olsun kimse inanmadı. Aradılar, söylediler.
Ayşe abla şahit. Ayşe abla vardı orada. Ayşe abla vardı.
Ayşe abla vardı evet.
Şahit göstermenize gerek yok, ben inanırım İremciğim.
Ve ben bazen İrem'in hareketlerine bakıyorum böyle.
Ben sen ne anlatsan inanıyorum.
Yani bir ev hanımı gibi çünkü oturmasını kalkmasını bilen bir insan. Gerçekten ne konuştuğunu bilen ağır bir insan. Yani ben de bakıyorum şimdi locada, yanlış anlamayın bunu arkadaşlar. Şimdi benim de yanıma yakışacak biri olması lazım Seda abla şimdi.
Evet.
Hani tam görünüş bence önemli yani. Benim yanıma yakışacak biri olmadıktan sonra hani o da öyle istiyor.
O da yanına yakışacak birini arıyor.
Şimdi evet hani locadan kimseyi istemiyorum demiştim.
Şurasını indir İrem. Hah.
Evet.
El mikrofonlarını al kızım. Şimdi rahat konuşabilirsiniz. Dönün birbirinize, konuşun bir.
Locadan kimseyi istemiyorum demiştim abla. Bu benim, evet istemiyorum dedim ama hani burada ilgim olarak evet İrem'e karşı bir ilgim var.
İstemiyorum dedin, evet biliyorum.
Orada ilgi oldu.
Şimdi İrem için diyorsun ki buradaki herkes İrem için burnu havada der.
Evet.
Sen de öylesin. İkiniz birbirinizi buldunuz, hadi bakalım. Sen de çünkü kimseyi istemiyordun.
Ben
Kimseyi istemedi. Locadan hiç kimse bana talip çıkmasın dedi, değil mi çocuğum?
evet abla. Evet.
Buyurun konuşun. Kaldılar bak. <laughs> Hadi konuşun.
Seda abla biz bunu söylemek istedik ama siz anlamadınız. Yani İrem gözüktüğü gibi bir insan değil. Çok merhametli. Gerçekten oturmasını kalkmasını bilen bir insan. Ya ne bileyim böyle ya o ütüyü yaptıktan sonra ben İrem'in hani ne bileyim göründüğü gibi bir insan olmadığını anladım yani.
Bu peki sende ne gibi bir şey oluşturdu
Maşallah.
Bu bende nasıl bilgi oldu?
çocuğum?
İrem'in gerçekten de ne bileyim yani evlenmeye hazır bir insan olduğunu öğrendim.
Hmm.
Hani burada dans ediyor, dans eğitmeni diye falan tanınıyor işte. İşte yok işte ondan eş olamaz falan.
Ütü yapamaz, çamaşır yıkayamaz
Bence her şeyi yapar İrem yani. Ben öyle düşünüyorum.
gibi algıladım.
He.
Söyleyeyim evet. Tabii biraz da o konuşsun hep.
Teşekkür ederim. Evet. <laughs>
Orada Emrah'la kapışıyorsunuz sonra.
Emrah'la senin pantolonu ütüledi diye mi kapıştınız? Ne oldu anlamadım.
Emrah evet biraz böyle hararetli davrandı, el kol hareketleri falan. Zaten orada da söyledim. Arkadaşlar izin vermedi, Müjdat abiler falan. Hani kavga falan olamaz tabii. Ama genciz
Olmaz.
Tabii canım, tabii ki.
yani bir anlık sinir olabilir.
Tabii ki.
Bir anlık her şey olabilir gençlikte.
Yani benim pantolonumu niye ütülemedi de senin pantolonu ütüledi filan meselesi mi bu?
Yok hani İrem'e niye öyle bir şey?
Rica etti, ütüledim. Burada atıyorum Müjdat ya da Özer de rica etseydi. O an orada ekipten biri olmadığı için ben ütüledim.
Hı.
Ne var bunda? Bunu bu kadar büyütmeleri benim çok tuhafıma gidiyor.
Hı.
Hani burada artık şu saatten sonra hiç kimse yorum yapsın istemiyorum ben. Kimse benim hakkımda konuşmasın. Kimse benim hakkımda yorum yapmasın. Ben ilk gün geldiğimde de söylemiştim locadan kimseyi istemiyorum diye. Nurullah da aynı şeyi söyledi. Ama fikirlerimiz değişmiş olabilir. Bu kimseyi de ilgilendirmez. Kesinlikle yorum hakkı da istemiyorum. Hiç kimse yorum yapmasın artık.
Ayrıca yakıştırdık da ayrıca.
Abla yakıştırmayı da söyleyeyim. Şimdi evet tip olarak ikimiz birbirimize uyuşuyoruz. Görünüş olarak.
Evet.
Onun da istediği tarz.
Evet, ben de hani Nurullah ilgimi çekiyor evet. Çünkü hani boy olarak da uzun.
Çok yakıştınız.
Hani esmer de.
Yakıştınız çok. Güzel durdunuz.
Görünüş olarak biz bunu konuştuk işte. Ama hiç böyle buradan dışarıda falan görüşmedik, oturmadık. Hani hiç konuşmadık. Bir burada hani gelirken selam aleyküm selam bu yani abi onu da söyleyeyim.
Şimdi kendini tanıt İrem'e bir daha çocuğum.
Şimdi
Hadi dön İrem'e.